Geldik 5. enerji merkezimize, Boğaz çakraya. Buda'nın bir sözüyle başlamak istiyorum. Sözcüklerin hem temizleme hem iyileşme gücü var. Sözcükler doğru ve kalpten bir yerde olduğunda dünyamızı değiştirebilir diyor. 5. çakramız Boğaz çakrası, ruhsal ve metafizik enerji merkezleri olarak bilinen üst çakralardan ilki aslında. Daha çok ruhsal alemlere bir giriş kapısı olarak da görülebiliyor. Adından da anlaşılacağı gibi bu çakra boğazda bulunuyor. Dil, boyun, kulaklar, tiroid ve paratiroid bezleriyle de yakından ilişkili. Boğaz çakrasının Sanskrit dilindeki adı saflık anlamına gelen Vishuddha. Bu Sanskrit dilinde Shuddhi saftan geliyor. Vi de bir kök. Bu nedenle hani özellikle saf anlamını destekliyor. Boğaz çakrası konuşma ve iletişim için güçlü bir enerji merkezimiz. Bütünlüğümüzü ve ahlakımızla da aynı zamanda doğrudan ilişkili bir enerji merkezimiz. Bu enerji merkezi aynı zamanda kulakları da yönettiği için sezgimizin iç sesini duymamıza da yardımcı oluyor. Açık ve dengeli olduğunda biz yaratıcı olarak kendimizi ifade etme kapasitesine de sahip olmuş oluyoruz. Boğaz çakrası aslında çakraların <laughs> en yanlış anlaşılan kısmı olabilir. Evet, iletişim buna bağlı olarak ses tellerindeki işte ses tellerimiz aracılığıyla konuşmamıza bağlı. Ama fark edeceksiniz ki gerçek iletişimin doğasına baktığımızda Boğaz çakra çok daha derinden bir konuyu kapsıyor. Yani şöyle düşünün, biz bir şey söylediğimizde iletişim gerçekleşmiş oluyor mu? Amacına ulaşıyor mu? Çoğunlukla çoğu zaman hayır. Çünkü sonuçta sadece sesle bizim seslendirmemiz kişilerle bağlantıda kalmamıza ya da her zaman anlaşılmamıza vesile olmayabiliyor. Bu bağlantı işte derinden dinleme ve gözlemeyi de kapsıyor. Bu çakranın enerjileri de tüm bu bağlantıyı derin dinleme ve gözleme yeteneğinde sahip olmamızı destekleyici enerjilere sahip. Şimdi Boğaz çakrasındaki bu etkileşim hem konuşma hem dinlemeye de bağlı demiştik. Biz sadece dışarıdan bir söz söylemek ya da dışarıya iletişim kurmakla değil, içeriye doğru almakta da ustalaştığımızda bu çakradaki gücümüzü de arttırmış oluyoruz. Kendimizle ve başkalarımızla aramızdaki de enerjik bir köprü oluyor aslında ve aynı zamanda da iç benliğimiz ve dış benliğimiz arasındaki bir köprü bu boğaz çakrasının enerjileri. Ne hissettiğimizi ve ne düşündüğümüzü çünkü kimse bilemiyor biz onu doğru bir şekilde ifade etmezsek. İç benliğimizi nasıl dışarı vurduğumuzda derinden etkiliyor. Evet, biz başkaları hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. İşte iletişim kurabiliyoruz. Bunlar hangi yollarla olabilir? Dokunmak yoluyla, işte sözlü ifadelerle, yazılı ifadelerle, sinyallerle. Tüm bunların hepsi, tüm bu iletişimin hepsini kaplıyor. Sadece sesli olan değil. İletişim namına ne varsa içsel, dışsal tüm bu iletişimi hepsinin konusu boğaz çakrası ile ilgili. Şimdi dışsal benliğimiz içsel benliğimizden farklı olabilir. Yani bir anda istediğimiz şeyle nasıl hissettiğimiz şeyle dışarıda olduğumuz halimiz uyumsuz olabilir. Gerçekliklerimizi konuşmuyor olabiliriz, gizliyor olabiliriz ya da konuşmalarımızı başkalarının tepkisine göre şekillendirmek zorunda hissediyor olabiliriz. İnsanları sürekli mutlu etmeye ya da gösterişli olma eğiliminde bulunabiliriz. Yani biz konuşmamızı insanlarla bağlantı kurarken onları yanıltmak için de kullanıyor olabiliriz. Yani bir köprü olabileceği gibi bunu bir duvar olarak da kullanıyor olabiliriz. Bu durumda otantikliğimiz için, bütünlüğümüzün bir parçası olması için tüm bu özelliklerini de kabul ediyor olmak, tüm bu özelliklerinin de farkında olabilmek oldukça önemli. Yine yedili çakra sisteminde bir köprü görevi görüyor. Evet, alt çakralar, kalp çakrası merkezdeydi. Şimdi bu bağlantıyı kuran, üst çakralarla bağlantıyı kuran kısımda bizim boğaz çakramızda sezgisel ve ruhsal yeteneklerimizle fiziki kabiliyetlerimiz arasında bir bağlantı kuruyor. Şimdi sosyal medya çağında evet konuşmayı, ifadeyi vurguluyoruz. Ama özgünlük ve bağlantıyı maalesef zaman zaman değersizleştirebiliyoruz. Sadece işte konuşuyor olmak, sadece bir şeyler söylemek. Mesela evet bir gönderi gönderiyoruz. Bu gönderiden işte like'lar alıyoruz falan, bir endorfin patlaması yaşatıyor olabiliyor. Ama bu bizim gerçek iletişim aracımız değil. Sadece bu bağlantı kurmanın, işte iletişim kurmanın yönlerinden bir tanesi. Bunun farkında olmak çok önemli. Çünkü böyle olmazsa iç ve dış benliğimiz arasında bir kopukluk, bir bağlantısızlığın olması kaçınılmaz bir son. Bunun dışında bir de günlük hayatımızda çok fazla ses, gürültü, iletişim zannettiğimiz kirlilik çok fazla var. Evet, bize sosyal medya eşi görülmemiş bir fırsat sunuyor. İşte WhatsApp ya da işte konuştuğumuz ortamlar, teknoloji bize bunları sunuyor. Ama bunu etkili bir şekilde kullanıp kullanmama kabiliyeti de Boğaz çakranın konusundan biri. Eterik bir yanı var aynı zamanda. Yani sadece konuşmayla değil de ses ve tonlamayla da ilgili burası. Ruhsal geleneklerde işte Sanskrit dilinde de Om mantrasını tekrar etmek, evrenin Om mantrası mesela evrenin kaynak sesi olarak nitelendirilir. Yine müzik, yine mırıldanmak, yine şarkılar söylemek, bir şeyler çalmak, dinlemek bize enerji olarak da Boğaz çakramız aracılığıyla bu ne varsa bu enerjileri işlememize yardımcı olacaktır. Konuşmaktan çok daha fazlasını güçlendiriyor yani. Yani sadece konuştuğumuz işte boğazımda bir düğüm var, boğaz çakram kapalı gibi değil. Çok daha geniş bir yer. İç ve dış benliğimizi her anlamda sahip, göz önünde bulundurmamız gereken bir enerji merkezimiz. Şimdi şöyle düşünün. Burayı mesela nasıl günlük hayatta deneyimlediğimizi hissederiz? Tamamen kendinizi açıklıkla ifade edebileceğiniz bir sohbet ortamı kurduğunuzu düşünün. Hissettiğiniz şey boğaz çakrasının enerjisidir. Ya da açıklık ve dürüstlükle bir şeyi söyleyebildiğiniz bir alan düşünün. Yine boğaz çakrasının kalitelerinden bir tanesi. Ya da gerçeği söylediğiniz zamanlar, hani bu nasıl bir gerçek? Zorken gerçeği söylemek. Yani bir karşınızdakinin bundan Üzüleceğini bile bile söylemek ama burada bahsettiğim öfke patlaması değil. Öfke patlaması genelde incitmeye odaklandığımız yer. Bu bahsettiğim yer, konuştuğumuz kişi bunu duymak istemeyecek ama sizin bunu söylemeniz gerekiyor. Buna rağmen bunu söyleyebilecek o gücü aldığımız yer aynı zamanda. Ya da mesela yazarsanız ya da sanatçıysanız da orada çok hissetmiş olabilirsiniz. Yaratıcı bir ifade biçimi, içinizden özgürce aktığını hissedersiniz duygunun, düşüncenin. Orada hissetmiş olabilirsiniz. Yine yaratıcılık demiştik. Yaratıcılık, hayal gücü, sezgiler, bu çakrayla iletişim çok çok fazla rezone. Müzik dinlemek, kendimiz mırıldanmak, işte bu tercih ettiğimiz hissetme niyetlerini belli bir melodiyle söylemek, iletişimde bu yönü kullanmak için oldukça destekleyici. Eğer burada bu enerjiyi güçlendirmek istiyorsak kendimizi ifade ve dinleme kabiliyetlerimizi her birini iyice inceleyebiliyor olmamız çok çok önemli. Ne kadar iyi bir dinleyiciyiz mesela ilişkilerimizde. Öz bakımda da bu çok önemli. Bazen söylediğimiz şeyi gerçekten doğru mu ifade ediyoruz? Doğru bir iletişim ve bağlantıda bir iletişim mi var? Yoksa körü körüne mi anlaşılmadığımızı düşünüyoruz? Ya da aynı şekilde bu ilişkinin karşı tarafında biz yeteri miktarda dinliyor muyuz? Den bir dinleyici miyiz? Sevdiklerimiz için o an orada mıyız? Bunlara bakıyor olmak yaşam kalitemizi şuradan şuraya taşıyacağını düşündüğüm önemli farkındalıklardan bir tanesi. Şimdi bakalım bu çakranın arketipi ne?